Tarsus ve Mersin aşhanelerimizde üretilen yemeklerin bir kısmını günün belli saatlerinde haftanın beş günü evinde yemek yapamayan hasta, yaşlı ve engelli bireylerimize ulaştırıyoruz. Vatandaşlarımız yüz seksen beş üzerinden başvuru oluşturabiliyorlar. Bu başvurular sonucunda sosyal hizmet uzmanlarımız ve sosyologlarımız hane incelemesi yapıyor. Bu vatandaşlarımızın evlerini ziyaret edip, e, yemek pişirme koşullarının olup olmadığına, tek başlarına yemek pişirip pişiremeyeceklerine bakıyorlar. Çevresel koşullarını değerlendiriyorlar. Bu değerlendirmelerden sonra evde yemek hizmetimiz başlıyor. Aşhanedeki, e, dağıtım personellerimiz paketlenmiş yemekleri tek tek hanelerde ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Şu ana kadar toplam bin dokuz yüz civarında haneye yaklaşık iki bin yedi yüz yemek ulaştırıyoruz. Vatandaşlarımız fazlasıyla memnunlar. Ee, başkanımıza dualarını eksik etmiyorlar. Bir öğün yemek onların hayatında çok büyük bir yer kaplıyor. Sosyal belediyeciliğin en güzel hizmetlerini Mersin'de biz Büyükşehir Belediyesi olarak uygulamaya devam ediyoruz.
Başka bir yerden buraya taşındım. Bir senedir hizmet görüyorum yani. İyi ki hizmet verdiniz. Allah sizi de gönderdiniz. Binlerce sağ olun. Kızım o başvurdu. Beyim çok hastaydı. Ameliyat geçirdi. Bu hizmeti gördük. Allah bin kere razı olsun. Allah bin kere razı olsun her zaman derim. Sağ olsun çocuklarımın da desteği var. Yalan yok. Yoksa ben bu emekli maaşla nasıl idare edeceğim? Belediyemden Allah razı olsun bin kere.
Hizmetiniz dört dörtlük süper. Yani gücümüz yetmiyor artık bu emekli aylığına. Mahvoldum. Bir şey alamıyoruz. Gerçekten benim çocuklar olmasa ben meşhur bir kebapçıydım. Emekli olduktan sonra perişan oldum. Kaza geçtim. Kalp ameliyatı oldum. Ayağımdan yattım aylarca. Allah'tan bu yardım var. Ya bunlar da olmasa gerçekten perişanız. Bak gerçekten diyorum. Allah başkandan razı olsun.
Hizmetiniz çok güzel. Her zaman zamanında geliyorlar. E, bize iyi bakıyorlar. Ne istersek yapıyorlar yani belediye olarak. Sağ olsunlar, var olsunlar. Milletimiz saygılılar. E, hep güleç, güçlü, iyi, iyi davranıyorlar. Sağ olsun. Yemekler daha güzel. Yemekler daha güzel. İyi, doyurucu. Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden. Pişirenin, getirenin.